Arkadaşlar merhaba. Hayırlı akşamlar. Amine Özder hayırlı akşamlar. Nisa Ayaş merhaba. Sevcan Kılınç merhaba. İyi akşamlar. Batuhan Uludağ iyi akşamlar. Sesim net geliyor mu? Telefonu biraz uzağa koydum ama. Hele Selim merhaba. Nihat Su hayırlı akşamlar, saygılar bizden. Batuhan Uludağ net hocam. Geliyor Arife Muslu. Merhaba Amine Özder. Evet hocam. Sercan hayırlı akşamlar. Özge Erdem. Erdem hocam. Zeynep Hanım merhaba. İyi akşamlar. Selin Hanım teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Fatih Oruç. Amin cümlemizin inşallah. Yorumlar çok hızlı gidiyor. Herkese merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sokağa çıkma yasakları ilan edildi. Saat 9 daha başlamadı. 9 ile 5 arası hafta içi yasaklar var. Hafta sonu Cuma akşamı 9'da başlayacak. Pazartesi sabahı 5'te bitecek. Bunu hepimiz biliyoruz sanırım. Yorumlara baktım. Şu an yorumlara cevap vermeye başlamadım. Daha henüz eve yeni ancak gelebildim. Serpil Hanım merhaba. Serpil Doğangaç. Zonguldak'a selam. Rafet Bey, Rafet hocam bunun direksiyon derslerine etkisi var mı? Biraz kalabalıklaşsın. Şöyle bir iki dakika daha bekleyelim. Hepsini anlatacağım. Bazı konular netleşti. Bazı konularda netlik yok şu anda. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bize bilgilendirme yapıldı değerli arkadaşlar. Resmi yazısı da bugün yarın gelir herhalde. Ben erkenden çünkü çok anormal sorular var. Yani herkes sınavlar ne olacak, nasıl gidecek merak ediyor. Ben bir an önce açıklamayı yapayım. <laughs> Vallahi billahi ehliyet alma işi yılan hikayesine döndü arkadaşlar. Gerçi ilgi alanımız sürücü belgesi olduğu için biz sadece buradaki sorunu görebiliyoruz ama bu muhtemelen mesela okullar tamamıyla sorumlu, öğrenciler perişan haldeler, diğer sektörler tamamıyla sorumlu. Ne bileyim Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sadece bizim sektörde değil ama tamamen bizim sürücü belgesi odaklı olduğumuz için sadece sınavlara odaklıyız.
Yalnız arkadaşlar Covid-19 gerçekten tehlikeli bir hastalık. Dikkat etmeniz gerekiyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Lütfen maskenizi takın. Biz şu an evdeyiz. Maskenizi takın, mesafenizi koruyun. Temizliğinize çok dikkat edin. Gerekiyorsa yanınızda kolonya taşıyın. Yani otobüse binmek zorunda olanlar özellikle otobüse indin bindin. Ya inip binerken eldiven kullanıp indikten sonra atıp kolonya ile elinizi temizlemenizde fayda var. Çok ciddi durumlar var yani. Şimdi değerli arkadaşlar, 4 dakika olmuş. Cuma akşamından başlayacak, saat 9'da başlayacak yasak nedeniyle cumartesi pazar yapılacak bütün eğitimler ve bütün sınavlar iptal edilmiş durumda. E-sınavlar da iptal edildi. Direksiyon sınavları da iptal edildi. Yapılacak olan direksiyon sınavları yeni bir açıklama yapılmazsa eğer hafta sonları bu böyle gidecek diye düşünüyoruz şu an. O konuda tam bir netlik yok ama bu önümüzdeki hafta sonu yapılacak olan elektronik sınavlar, e-sınavlar ve direksiyon sınavları ve bütün eğitimler iptal edilmiş durumda. Peki hocam bundan sonra hafta içi direksiyon sınavı yapılır mı? Selin Hanım, eğitimlerinizi tamamlayın. Yapılacak ilk sınava gireceksiniz. Eğitimler tamamlanacak. Hafta içi eğitimlerimiz devam edecek. Yasak kuralları çerçevesinde eğitim vermeye devam edeceğiz. Eğer hafta içi sınav yapılmasına dair sanırım bir görüş soruldu. Eğer bu görüş uygun görülürse, ilçe milli eğitimlerde şartlar, imkanlar uygun olursa sanırım bugüne kadar hafta içi hiç direksiyon sınavı yapılmamakla birlikte artık bir zorunluluk yüzünden yapılabilir. Ama bu net değil. Yani bunu ilerleyen günlerde bu hafta göremeyebiliriz. Bir sonraki hafta belki görebiliriz. Hafta içi direksiyon sınavı olup olamayacağını. Evet, ocağı bulur maalesef artık. Allah sonumuzu hayretsin. Eğitim devamlılığı her için geçerli mi? Evet. Hafta sonu eğitim yok yalnız arkadaşlar. Konuyu yanlış anlatmış olmayayım. Hafta sonu hiçbir yerde ne elektronik sınav var, ne direksiyon sınavı var, ne de yasağın olduğu saatlerde eğitim yapılabilecek. Eğitim de yok, sınav da yok. Ancak hafta içi yasağın izin verdiği saatlerde 20 yaş altı sınırına dikkat edilecek şekilde direksiyon eğitimleri devam edilecek. Bazı arkadaşlarımız eğitimler tamamen iptal edildi diye kursları mesaj atmışlar galiba. Eğitimler hafta içi devam ediyor.
Fakat hafta sonu yapılmayacak. Sadece hafta sonu eğitimi alıyorsanız iptal edilmiş olabilir ama hafta içi gidenler, hafta içi e-sınav yapılıyor. Hafta içi e-sınava gidenler 20 yaş altı sınırına dikkat ederek çift sınav giriş belgesiyle gidiyorlar. Birini orada bırakacaklar, birini de izin belgesi olarak kullanmak için ben bugün gördüm 2 adet sınava giriş belgesi veriyor. 18 yaşındasın Miyasu, saat 1 ile 4 arasında eğitim alabilirsin. 20 yaş altı kurallarına uygun. Saat 1 ile 4 arasında mesela 2 ile 1,5 ile 3,5 arasında ders alabilirsin gibi. Yasak sınırları çerçevesinde ders alabiliyorsunuz. Arkadaşlar cumartesi ve pazar günü yapılacak bütün sınavlar, direksiyon sınavları, e-sınavlar iptal edilmiş durumda ve sistemden silinmiş durumda. Aralık ayında yapılacak sınav tarihini vermek şu anda çok zor maalesef. Şu anda tarih vermemiz hem zor hem doğru değil zaten. Artık bekleyip görecek. Zamanla hepimiz birlikte göreceğiz maalesef. Zamanla ne gösterecek bu Covid-19 şartlar neyi gösterecek? Hafta içi direksiyon sınavı olup olmayacağı şu an muallakta arkadaşlar. Ona bir bakmamız gerekiyor. Bu konuda görüş bildirildi diye duydum. Ancak işte ilçe milli eğitimlerin şartları, sınava gelecek öğretmenlerin şartları, uygun durum nedir, ne değildir, bunların hepsi tek tek araştırılır, incelenir. Ondan sonra sınav yapılabilecekse sanırım yapılır. Ama yapılacak diye bir kural yok. Şu anda hafta içiyle ilgili herhangi bir açıklama yok. 12 Aralık şu anda 5-6 Aralık için sanırım iptal edilmiş durumda. 12 Aralık için herhangi bir açıklama gelmedi. Eğer bir sonraki hafta sonu bu yasak devam ediyorsa muhtemelen o da iptal edilir. O şekilde düşünmeye çalışın. Şu an 5-6 Aralık yani bu hafta sonu yapılacak olan bütün sınavlar ve eğitimler durdurulmuş durumda. Ondan sonraki hafta için yeni bir açıklama mutlaka yapılacaktır. Onun açıklaması daha yapılmadı maalesef. O zaman ehliyetler ne olacak? Verirler mi? Ehliyetler, Patnes ehliyetler sınava girmeden ehliyet olmaz. Sınav ne zaman yapılırsa o zaman olacak. Evet, bütün eğitimler iptal edilmiş. Hafta sonu yapılacak olan eğitimler iptal arkadaşlar. 4'ü Cuma sanırım galiba. Cuma günü belki gidebilirsiniz ama cumartesi pazar gidemeyeceksiniz.
Direksiyon sınavı geçenlerin işlemleri devam eder arkadaşlar. Direksiyon sınavından başarılı olup da sınavı geçenlerin sertifikaları ilçe milli eğitimlerin işleyiş prosedürüne göre hazırlanır, düzenlenir. Hazır olduğunda kursa geri gelir. Onlar da mutlaka size bilgi verirler. Sertifika konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Allah'a çok şükür. Tekrar hatırlatalım. Hocam yeni geldim, eğitime de başlamış mı? Tekrar mı iptal mi oldu? Ezgi Hanım iyi akşamlar. Evet, Cuma akşamı 9'dan kaynak 9'dan sabah pazartesi sabah 5'e kadar olan yasaklar nedeniyle cumartesi pazar yapılacak olan bütün eğitimler, e-sınavlar ve direksiyon sınavları iptal edilmiş durumda. Sınavların hepsi iptal edildi. Sistemden de silindi. Muhtemelen e-sınavlar hafta içine randevu alınarak yapılabilecek. Ancak direksiyon sınavları hakkında bir netlik yok. Direksiyon sınavları yapılacaksa buna ilçe milli eğitimler muhtemelen karar verecek. Ona göre bir düzenleme yapılacak. Ona göre sınav yapılacak. Hafta içinde direksiyon eğitimlerimiz devam edecek. Elektronik sınavlar hafta sonu, direksiyon sınavı hafta sonu iptal edildi. Hafta içi olan sınavlar yasak saatlerine uymak şartıyla devam edecek arkadaşlar ve eğitimler. Teorik dersleri başlayanların teorik dersleri bittikten sonra meydana çıkar. Bunu kursunuza sormanızda fayda var. Değerli arkadaşlar, hafta içi direksiyon eğitimleri devam edecek. Hafta sonu yok eğitim. Cumartesi pazar hiçbir şekilde eğitim verilmeyecek. Sınavlar da iptal edildi. Gerek e-sınavlar gerek direksiyon sınavları, sadece hafta içi ile alakalı izin var. Sayın Mustafa Türkmen, o dijital sınavlar, e-sınavlar tarihlerini onu biz bilemeyiz. Şöyle oluyor. Başvuru yapan kişinin TC kimlik numarası sisteme giriliyor. Orada hangi güne randevu veriyorsa o seçiliyor. O tarihlerin net bir günü yok. Saatte her günde hemen hemen randevu verilebiliyor. Hülya Hanım iyi akşamlar, saygılar. Sayın Kaan, yasak saatleri içerisinde yani 1 ile 4 arasında kursuna görüş, o saatler arasında yazsınlar eğitimleri. O şekilde ulaşım sağlamaya çalış.
Yorumlar çok hızlı geçiyor. Bakamıyorum arkadaşlar. Hocam yarın akşam bilgilendirmeyi okuyacaksınız. Hocam yarın akşam. Yarın akşam bilgilendirme yapılır mı bilmiyorum. Yayınlanan her yazıdan, her haberden sizi haberdar etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yeni bir gelişme olursa mutlaka yeniden canlı yayın yaparım veya eğitim esnasında yeni bir gelişmeyle karşılaşırsak eğitim esnasında yaptığımız canlı yayınlarda da mutlaka bilgi vermeye çalışırım. Gönlümüz sizinle, merak etmeyin. Hafta içi sınav yapılıp yapılamayacağı o biraz uzun bir mesele. Onun netleşmesi epey bir zaman alır gibi geliyor. O konuda biraz beklemek zorundayız. Bir sonraki haftayla ilgili şöyle düşünün arkadaşlar. Bu hafta sokağa çıkma yasağı vardı. Sınavlar iptal edildi. Eğer haftaya da sokağa çıkma yasağı varsa o sınavlar yine iptal olur. Yapılmaz yani, yapılmaz. Çünkü genel bir yasak olduğu için yasağın genel olmasından kaynaklanan bir sorun var. Türkiye geneli bir yasak alındığı için ayrı bir uygulama kesinlikle yapılmayacaktır. Evet, bu arada geçen hafta sınavı geçen arkadaşlarım çok şanslısınız gördüğünüz gibi. Hepinizi tebrik ediyorum. Sürücü belgeleriniz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sayın Kaan, bunu bekleyip göreceğiz. Şu an yani Aralık ayında sınav olur mu olmaz mı artık bilemiyorum. Yani hafta içi sınav yapmak zorunlu gibi görünüyor ama buna ilçe milli eğitimler ne der, şartları ne kadar uyar, nasıl düzenleme yapılabilir onu bekleyip göreceğiz muhtemelen. Evet, 150 kişi var yayında arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Lütfen beğen butonuna basarsanız çok sevineceğim. 154'e 47 beğeni var. Beğeni sayısını artırırsanız memnun olurum. Evet, Aralık ayı içerisinde sınava giremeyen herkes Ocak ayında gelecek zamlardan maalesef etkilenir. Erol 61, Vakfı Kebir'e selam. Bütün Trabzon'a selam. Türkiye'nin bütün güzel illerine, bütün güzel vatandaşlarına selamlar olsun. Kayseri'ye selam.
Arkadaşlar Zeynep Hanım teşekkür ederim. Arkadaşlar resmi yazıyı ya da resmi açıklamayı görmeden açıklama yapmak istemiyorum. Yanlış bilgilendirme doğru değil bizler için. Sidar Okutucu, İzmir'e selam. Osman Ekim hocam ben çok aksiyim. 39 sene bekliyorum. Kasım yazılık hala bekliyoruz. Korona yaktı bizi. Evet. Yozgat'a selam. Bütün Türkiye'ye selam arkadaşlar. Hocam sınav harçları ne kadar? Şu anda Ocağa kadar 90 lira e-sınav, 120 lira direksiyon sınavı ama Ocak'tan sonra zamlanır veya Ocak ayı içerisinde mutlaka zamlanır. Harçlar zamlanacağı için onlar da mutlaka zamlanacaktır. Evet, beğen butonuna basalım lütfen değerli arkadaşlarım. Değerli bu baş parmaklarınızı çok hızlı kullanıyorsunuz. Ben görüyorum. Gençler özellikle şöyle yapıyorlar. Böyle bir maşallahları var. Gözümle yetişemiyorum. <laughs> Fıtır fıtır kullanıyorlar maşallah. Kasım ayı kayıtları şimdi kurs zammından etkilenmezler ama Ocak'ta gelecek bütün zamlarından etkilenirler değerli arkadaşlar. Vallahi yorumlar çok hızlı gidiyor. Hepinize cevap veremiyorum. %9,5 zamlanacak harçlar. Geçen ben haberlerde izlediğim kadarıyla %9,5 zam yapılacak diye okudum. Harçları öyle, sınav harçlarına hepsine %9,5 zam gelir. Ayşe Arslan, Milas, Milas'a sevgiler, saygılar. Mehmet Baran teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Direksiyon sınavı şöyle arkadaşlar. E-sınav, elektronik sınavda 4 hakkınız var. 4 hakkınız. Bu 4 hakkı yakarsanız dosya yanmış oluyor. Dosya yanıyor. Ancak elektronik sınavı geçtik. Direksiyona geldi sıra. Direksiyonda ilk 4, ikinci 4 var. 2 tane 4 var. İlk 4'ü yakarsanız bu ikinci 4 ücret ödemek şartıyla devreye girer. Yani kursta yeniden bir ücret anlaşması yapacaksınız. Mesela bizim burada 1300-1400 lira civarıdır sanırım. İlk başta 1700 lira kurs ücreti. O da 1200-1300 lira civarıdır. Tam net fiyatını da bilmiyorum açıkçası. Yanlış söylemiş olmayayım. Ama yani 4 hakkı kullandıktan sonra 4 hakkınız değil. 45 gün içinde kursla yeniden ücret konusunda anlaşma yapıp ücretinizi yatırıp fakat 7 gün eğitim aldıktan sonra 7 gün 14 saat tekrar eğitim verilmesi zorunludur. İkinci 4'te. Bu ikinci 4 hakkını, ilk 4 hakkını Manuel araçta yakan arkadaşımız ikinci 4 hakkını otomatik araçta kullanabiliyor. Onu da bilin. Bu 4 hakka manuelde girdiniz, geçemediniz. İkinci 4 hakka kayıt olurken otomatik araç seçebiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi yani 4 bittikten sonra 4'ün üstüne devam etmek için kursa yeniden belli bir ehliyet ücreti ödemeniz gerekiyor. Peki 18 dakika olmuş değerli arkadaşlarım. Cumartesi, pazar bütün eğitimler ve sınavlar iptal edildi. Hafta içi sınav yapılacak mı? Bu şu anda belli değil. Şu beğeniyi 100'e çıkartabilir miyiz? Basmayan arkadaşlarım. Rica ediyorum lütfen. E-sınavlar iptal oldu hafta sonu için. Direksiyon sınavları iptal oldu hafta sonu için. Direksiyon eğitimleri, bütün eğitimler iptal edildi hafta sonu için. Hafta içi eğitimler devam edecek değerli arkadaşlarım. Hafta içi direksiyon sınavı yapılacak mı? Bilmiyoruz. Belli değil. Eğer bir açıklama gelirse mutlaka bilgi vereceğim. Fakat e-sınavlar yapılmaya devam edilecek. Hafta içi şartları nedir? Sokağa çıkma yasağı kuralları ve 20 yaş altı kuralları çerçevesinde sınava girebileceksiniz. Umarım bilgi yeterlidir hepiniz için. Şu anda edinebildiğim bilgi bu kadar maalesef. Yeni bir bilgi edindiğimde tekrar mutlaka buradan bilgi vereceğim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar değerli arkadaşlarım. Abi elektronik sınavı da nasıl? Çok teşekkür ederim hocam. Hayırlı akşamlar dilerim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ama unutmayın, en ufak gelişmede tekrar mutlaka bilgi vereceğim. Hiç sorun yok. Dersler devam. Hafta sonu yok yalnız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.